Temizliği, bakım onarımı, çevre düzeni amacıyla e, Türkiye İş Kurumu tarafından illerde valiliklerin organizasyonunda yine e, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü ile İl Milli Eğitim Müdürlükleri bünyesinde düzenlenen protokoller kapsamında çalışmalar yürütülmektedir. Bu doğrultuda dört Eylül tarihinde ilimize altı yüz kırk kişilik iş gücü uyum programı ve yine bugün de ilimize yaklaşık yüz seksen beş kişilik toplum yararına programı kontenjanı tahsis edildi. Dolayısıyla okullarımızın çevre temizliği, bakım onarımı ve sınıfların temizliğine kadar il, ilçe, belde ve köylerimiz için toplamda sekiz yüz yirmi beş kişilik kontenjan tahsisi gerçekleşmiş oldu. altı yüz kırkı iş gücü uyum projesi, yüz seksen beşi ise toplum yararına projesi kapsamında projelerimiz yürütülmektedir. İş gücü uyum projesi e, bu yıl ilk kez uygulamaya konulan önemli aktif iş gücü programlarımızdan bir tanesi. İş gücü uyum projesi özellikle e, kırılgan gruplar içerisinde yer alan gençlerimiz, kadınlarımız, engelliler, uzun süreli işsizler başta olmak üzere katılımcılara hem iş disiplinini anlatabilmek hem de bir dizi beceri setlerini kazandırabilmek maksadıyla uygulamış olduğumuz aktif iş gücü programlarından. İş gücü uyum programında toplamda ilk sekiz hafta boyunca otuz yedi buçuk saatlik bir eğitim düzenlenecek. Yani sekiz hafta boyunca beş gün otuz yedi buçuk saat uygulanarak bu eğitim programımız düzenlenecektir. Eğitim programlarımızda daha çok iş sağlığı güvenliği konuları, bağımlılıkla mücadele eğitimi, iş arama becerisinin geliştirilmesi eğitimi, iş ahlakı, motivasyon, stres yönetimi, kişiler arası ilişkiler, etkili iletişim eğitimi, finansal okur yazarlık gibi birçok konuda ve başlıkta eğitimler tespit edildi. Amacımız iş gücü uyum projesi kapsamında sadece istihdamın gerçekleşmesi değil, aynı zamanda e, iş ahlakı, iş tecrübesi, iş disiplini ve bir dizi beceri setlerini katılımcılara sağlayabilmek. Bilindiği üzere bu altı yüz kırk kişilik kontenjanımız dört Eylül tarihinde müracaatları gerçekleşti ve noter kurasıyla tespit edildi. Ee, okullarda e, buna ilave olarak yüz seksen beş kişilikte toplum yararına programımız bugün itibariyle başladı.
E, pazartesi, bu hafta pazartesi, salı, çarşamba e, müracaatlar gerçekleşecek olup vatandaşlarımız müracaatlarını E-Devlet üzerinden, E-Şube üzerinden, e, bizzat İşkur'a gelerek veya işkur nokta gov nokta tr adreslerinden, Alo yüz yetmiş hattı üzerinden müracaatlarını gerçekleştirebileceklerdir. Ee, az önce de ifade ettiğimiz gibi üç gün boyunca sürecek bu müracaatlarla birlikte toplamda okullarımızın temizliği, çevre bakım onarımı ve düzeni için e, toplamda sekiz yüz yirmi beş kişilik kontenjan tahsis edilmiş olacaktır. Yine yedi Ekim tarihinde ve on Ekim tarihleri arası, yedi ile on Ekim tarihleri arasında ise Gençlik Spor'a elli kişilik kontenjan tahsisi gerçekleşti. Bunlar için de müracaatları önümüzdeki hafta pazartesi yani yedi Ekim tarihinde İşkur'a gelerek vatandaşlarımız İş Gücü Uyum Projesi kapsamında müracaatlarını gerçekleştirebileceklerdir. Başvuru şartları on sekiz yaşını tamamlamış olması, toplum yararına programı için müracaat ettiği tarihte sigortasının olmaması, iş gücü uyum programında ise müracaat ettiği tarihle birlikte son bir aylık dönem içerisinde e, herhangi bir yerde çalışmama şartı var. Yine toplum yararına programı kapsamında net asgari ücretin bir buçuk katını e, geçmemesi gerekiyor. Yani hane gelirinde net asgari ücretin bir buçuk katı, yani o da otuz dört bin dört T L'yi geçmemesi gerekiyor. İş gücü uyum programı kapsamında ise net asgari ücretin iki katına kadar gelir oranına sahip kişiler bu programlardan yararlanabilirler. Bu iş gücü uyum programı ve toplum yararına programı kapsamındaki tüm detayları işkur nokta gov nokta tr adresinden öğrenebilecekleri gibi vatandaşlarımızın bizzat İşkur'a gelerek kayıtları esnasında da detay bilgiye erişebilirler. Ee, kısaca altı yüz kırk kişilik iş gücü uyum programı noter kurasıyla belirlenmişti. yüz seksen beş kişilik toplum yararına programı bu hafta üç gün boyunca sürecek. Okullarımız için toplam sekiz yüz yirmi beş kişilik e, temizlik ve destek personeli e, okullarda başlamış olacak. Bir de önümüzdeki hafta yedi ile on Ekim tarihleri arasında elli kişilik Gençlik Spor'un İş Gücü Uyum Programı kapsamında e, yine e, kamu hizmetlerine destek sağlanmış olacak. Bir diğer husus ise bilindiği gibi e, engelli ve eski hükümlü vatandaşlarımıza yönelik olarak e, yılda iki kez proje çağrı dönemi başlıyor. Burada dört yüz bin T L'ye kadar karşılıksız hibe desteği sunulmaktadır.
Görüldüğü üzere tüm aktif iş gücü politikalarımızın öznesi dezavantajlı vatandaşlarımız. Hem iş gücü uyum programıyla, hem toplum yararına programıyla, hem hibe desteği projeleriyle engelli vatandaşlarımızın, gençlerin, kadınların yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Bakanlık olarak, genel müdürlük olarak ve burada e, geçtiğimiz yıllar son beş yıllık dönem içerisinde üç yüz yedi tane engelli ve eski hükümlü vatandaşımız dört yüz bin T L'ye kadar hibe desteğinden yararlanarak kendi işlerini farklı sektörlerde kurmaya e, hak kazandılar ve birçok alanda kendi işlerini kurarak girişimci olarak yerlerini aldılar. E, bu hibe çağrısıyla ilgili olarak da müracaatlar başlamış olup altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde sona erecektir. Dolayısıyla ilde, ilçede, beldede, köylerdeki tüm engelli vatandaşlarımızın ve de eski hükümlü vatandaşlarımızın e, müracaat edebilecekleri ve dört yüz bin T L kadar destekten yararlanabilecekleri projeler, eski hükümlerin kendi işini kurmalarına yönelik projeler, engellinin istihdamını sağlayacak destek teknolojilerine yönelik projeler, engellinin işe yerleştirilmesi, iş ve iş yerine uyumunun sağlanmasına yönelik projeler, engellilerin istihdam edilebilirliklerini arttırıcı, mesleki deneyim ve tecrübe kazandıracak rehabilitasyonuna yönelik projeler, ruhsal ve zihinsel engelli bireylerin istihdam edilebileceği korumalı iş yeri desteğine yönelik projeler başta olmak üzere birçok başlıkta projeleriyle birlikte bizlere altı Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar müracaat edebileceklerdir. Engelli vatandaşlarımızın dezavantajlı durumunu göz önünde bulundurarak valiliğimizin koordinasyonunda İl müdürlüğümüzde ücretsiz proje destek ofisi kuruldu. Bu doğrultuda proje vermek isteyen engelli vatandaşlarımızın İşkur'a bizzat gelerek e, proje hazırlama süreçlerinde iş ve meslek danışmanlarımızdan da gerekli destekleri alabilecektir. Hem iş gücü uyum programı projemiz, hem toplum yararına projemiz, hem de dört yüz bin T L'ye kadar hibe desteği projemiz vatan